Ama demek ki kamuoyunun gündeminde bu varmış dediğiniz sonuçları hatırlıyor musunuz? Ne var mesela, ne vardı?
Hatırlıyorum tabii. Şimdi
Sizin anketlerinize çünkü itibar ederiz biz sonuçları tutturulması açısından.
mesela beni en çok şaşırtan şey şu olmuştu. İlk 2010'daydı sanıyorum. Onu hatırladım bir hemen. Kürt algısı araştırması yapılmıştı. Daha sonra da bunu SETA ve Polmak bir kitap haline de getirdi bu araştırmayı. Mesela Kürtlerin, Kürt vatandaşlarımızın %83'ü herhangi bir şekilde bölünmeye ya da bir devlet oluşmasına karşı olurken Türk etnik kökenli vatandaşlarda %65 oranında Kürtler bir devlet kurmak istiyor ve bölmek istiyorlar algısının olması. Yani birbirinden habersiz bir orada işte duygusal makasın açıldığını ve algının ayrıştığını orada gördüğümde çok şaşırmıştım. Yani şurada bir kesim var, benim devlet kurmak, devlet olmak, bölünmek gibi bir derdim yok diyor. Ve ilginç bir şey, daha sonra bunu düşündüm. Mesela nereye göçüyor insanlar? Mesela Hakkari'den, Tunceli'den, Bingöl'den, Bitlis'ten, Siirt'ten göçtüğü zaman nereye göçüyor bu insanlar?
Büyük şehirler.
Mersin'den başlayıp batıya gidiyor.
Büyük şehire göçüyor.
Evet.
Bu aslında bölünme istememenin en şeyidir, en temel göstergesidir. Burada böyle bir bölünme talebi yokken burada sanki onlar bölünmek istiyormuş gibi bir algının oluştuğunu ve ondan sonra şuna yoğunlaştık mesela, bu algıyı oluşturan nedir?
Evet.
Ve bu her iki tarafın diyalog içerisine girmesi ve bu algıyı değiştirmek için ne yapabiliriz de mesela o dönemde odaklanmıştık.
Hı.
Onu şimdi sorunca hatırladım.
Evet. Mustafa bir sorusu vardı galiba.
Dokunulmazları sormuştum.
Evet. Peki bağlantılı bir soru.
O konu değişecekse
Evet. Uludere meselesi yine gündeme çok geldi. Bir yıl geçti. Henüz ne olduğu, ne olması, yani soruşturmanın ne olduğu ya da araştırmanın ne olduğu çok kamuoyuyla paylaşılmadı. Meclis yeni dönemde bu konuda ne yapar? Ya da AK Parti olarak bu soru işaretini ortadan nasıl kaldırılacak?
Şimdi olay hemen kesinlikle, kesinlikle.
Yani trajik, vahim bir olayla karşı karşıyayız.
Olay olur olmaz bizim bütün sözcülerimiz açık bir şekilde bu olayın örtbas edilmeyeceğini ifade ettiler. Ve Sayın Başbakanımız da hatırlarsanız bu olayın Ankara'nın karanlık dehlizlerinde kaybolmayacağını söyledi ve bizim o dönemde hemen hızlı bir şekilde İnsan Hakları
Evet, karanlık dehlizlerinde kaybolmasına müsaade etmeyeceğiz demişti.
Komisyonumuzun altında hemen bir Uludere olayını araştırma komisyonu hemen hızlı bir şekilde oluşturduk.
Hı hı.
Adli idari soruşturma başlatıldı ve biz, hatta ben ikinci gün Sayın Beşir Atalay'la birlikte önce Gülyazı'ya, sonra oraya diğer iki şeye köyümüze gittik. Orada taziyede bulunduk ve meseleyi çok yakından takip ettik. Burada şöyle bir sorun ortaya çıktı. Bir siyasi partinin, BDP'nin <clears throat> adeta BDP için zaten Uludere bir hayat öpücüğü oldu.
Örgüt içinde oldu. Yani ciddi operasyon.
Yani hayat öpücüğü oldu. Şöyle hayat öpücüğü oldu. Bu olay üzerinden sanki Kürt halkının tek temsilcisi ve orada devlet bir katliam yapmış ve bu katliamın da sözcüsü ve savunucusu gibi kendini siyaseten pozisyonlandırdı. Niye böyle pozisyonlandırdı diyemezsiniz. Siyaseten kendi işine geldiği için kendisini böyle pozisyonlandırdı. Ve baştan itibaren de biz hep şunu söyledik. Bir, mesela şu anda İnsan Hakları Komisyonumuz raporunu bitirdi. Ve İnsan Hakları Komisyonu bu konuda çok detay bir çalışma yaptı. Hem Genelkurmay'dan hem İçişleri Bakanlığı'ndan istediği bütün bilgilere, bütün raporlara ulaştı. Bununla ilgili raporunu bitirdi İnsan Hakları Komisyonu.
Her şeye ulaşıldı mı? Çünkü bir takım haberler de çıktı. Genelkurmay bazı evrakları vermedi, eksik bilgi kaldı diye.
Görüntülere varın İnsan Hakları Komisyonu, görüntülere Uludere Komisyonu görüntülere varıncaya kadar izledi. Hatta bu görüntüleri,
Ya baktı her partinin milletvekili ayrı ayrı yorum yaptı ya, ben gördüm çok net.
Hayır, hayır, sadece görüntüler
tabii
Öbürü onun tersini
için söylemiyorum.
bakın ilginç bir şey söyleyeyim.
söyledi.
Hayır, görüntüler için söylemiyorum.
Çok komikti o günler yani.
İlginç bir şey söyleyeyim. Bu görüntüler üstelik bir uzman eşliğinde, yani uzmana komisyon üyeleri soru sorarak bir uzman eşliğinde bu görüntüler izlendi.
Ama hepsi farklı yorumladı olayı çok güzel.
Ama hepsi farklı farklı şey yaptı, yorumladı.
Tarihe geçmişti yani.
Belki başka görüntüler izlemişler.
Diğer
Aynı görüntüyü farklı kişi.
Yani espri.
taraftan hem Diyarbakır hem Şırnak açılan davalar, adli idari davalar ve süreç devam ediyor. Burada asıl sorun şu. Şimdi terörle mücadele ediyorsunuz. Terörle mücadele sürecinizde Başbakanımız da bunun altını çizdi. Hatırlarsanız Heronlar, bu insansız hava araçları Hantepe ve Gediktepe baskınından önce orada bir hareket tespit etmişlerdi. Ve daha sonra da o tespit edilen şeyler, hareketlilik gitmiş Antep,
Evet.
Evet.
Gediktepe'yi zannediyorum.
Komutan da çoban sandık açıklaması yapmıştı.
Ve komutana sorulduğunda da komutan biz bunları çoban zannettik ve bunun üzerinden genelkurmay üzerinde çok ciddi bir baskı oluşturulmuştu.
Çok tartışılmıştı.
Şimdi bu olay olduğunda da bu defa maalesef sürecin nasıl işlediği, hangi noktalar tarafından izlendiği, bu vurma emrinin, bir de hatırlarsanız o dönemde mesela Taraf Gazetesi'nin de tartıştığı bir şey vardı. Vurma emri 2 saatlik bir prosese bağlıydı daha önce. Sonra bu proses 15 dakikaya düşürülmüştü.
Evet, çok kısaltılmış. Evet.
Çok kısaltıldı. Niye? Efendim siz işte bunları izliyorsunuz, takip ediyorsunuz. Fakat 2 saatlik bir prosesiniz var. Zaten siz tespit etseniz bile bu 2 saat içerisinde tespit ettiğiniz unsurlar bölgeyi terk ediyorlar. İnsansız hava araçlarının bu terör unsurlarını tespit etmesinin de bir kıymeti kalmıyor. O yüzden bunu 15 dakikalık bir prosese düşürün gibi yine bir kamuoyu baskısı ve bunun sonucunda da o prosesle ilgili yeni bir düzenleme yapılmıştı. Şimdi bütün bunları niye söylüyorum? Bütün bunları yan yana koyduğunuz zaman birçok şey ortaya çıkıyor ve bunun aydınlatılması ve buradan bir sonuç çıkarılması da ister istemez bir yıllık bir zamana yayılmış durumda. Tabii ki bunun bir an önce biz de sonuçlandırılmasını istiyoruz. Ama burada şöyle bir şey yapılmaması gerekir. Bu da ayrıştırmamız gereken bir şey. Sanki AK Parti yargının bir tarafıymış gibi AK Parti şunu yaptı, AK Parti bunu yaptı. Ya şimdi demin de ifade ettim. Şimdi sizin devletin bir erki olan yürütmeye siyasal iktidar olarak sahip olmanız başka bir şey, siyasi parti olmanız başka bir şey. Şimdi AK Parti'nin şöyle bir şey olabilir mi? Geçmişteki alışkanlıklarından yola çıkarak insanlar bunu söylüyorlar. Siz bu konuda yargıya talimat verin, yargı gereğini yapsın. Yürütmenin yargıya talimat vermesi diye bir şey konuşulabilir mi? Böyle bir şey olabilir mi? Yargı sürecini devam ettiriyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi kendi üzerine düşeni yapmış bir araştırma komisyonu kurmuş. Ama insanlar şunu hiç düşünmüyorlar. Geçmişte böyle bir olay olsaydı ne olurdu?
Muhtemelen soruşturma, araştırma olmazdı.
Unutulur. Kapatılır giderdi.
Bir operasyon kazası olur
Kapatılır giderdi.
Medyada biraz haber olurdu.
giderdi.
Medyada biraz, biraz haber olur.
Peki, süremizin sonuna da geliyoruz.
Meselenin üzeri bir şekilde örtülürdü.
Ben şu soruyu sormak istiyorum. Son soru, belki de arkadaşların da son sorularını da alırız. Benzer bir konu Başbakan'ın ofisinde çıkan böcek meselesinde. Başbakan'ın Teftiş Kurulu'nun görevlendirildiğini biliyoruz.
Hı.
Bu konuda hani inşallah bir sene sonra bu masa etrafında tekrar konuşurken ya bu böcek işi ne oldu diye sorar mıyız? Ya da <laughs> nasıl bir süreç bekliyor bu böcek soruşturmasında?
Evet. Açıkçası benim o konuda bir bilgim yok.
Ki meclisin böyle bir gündemi çalışması ya da herhangi bir inisiyatif olur mu?
Meclis tercihen biraz <laughs> girmesine rahat rahat çözüyorsun. Uludere Komisyonu işine döner yoksa işte yani.
Yani bu tabii dediğim gibi şimdi Sayın Başbakan'ın derin devletle ilgili bir açıklaması vardı hatırlarsanız. Ondan sonra da Kılıçdaroğlu tarihi bir söz etti. Yasal derin devlet diye bir ifade kullandı <laughs> Kemal Kılıçdaroğlu. <laughs> Şimdi yasal derin devlet, yani nasıl bir şey oluyorsa hani derin devletin yasal <laughs> olması garip bir şey.
Milli Güvenlik Kurulu gibi.
Şimdi eğer bir hukuk düzeni varsa ve siz bu hukuk düzenini oluşturmuşsanız ve bu hukuk düzeni içerisinde de güçlü bir siyasal sisteminiz varsa, devletin bütünlüğü, birliği, koordinasyonu, sistemin kendi içerisindeki çalışma biçimi. Çünkü derin devlet dediğimiz şeyi ne oluşturuyor? Hukuk düzeni içindeki olağanüstü durumlar oluşturuyor.
Zafiyet, evet. Hı hı.
Yani eğer hukuk düzeninin belli açıkları varsa bu derin devleti oluşturuyor. Hatırlayın, Türkiye'de ne vardı? Küçük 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 devletçikler vardı. O kadar çok küçük devletçik vardı ki yani iş dünyasında, medyada, işte yargıda, orduda bir sürü küçük devletçik vardı. Şimdi siz hukuk düzenini tam olarak kurmazsanız, siyasal sisteminizi gerçek anlamda inşa etmezseniz, sivil özgürlükçü anayasanızı oluşturmazsanız, sistem bu tür komplikasyonlar, bu tür semptomlar üretir. Bu kaçınılmaz olarak üretilir. O yüzden yeni anayasa bizim için çok önemli ve kıymetli diyoruz.
Evet. Peki Sayın Ünal, çok teşekkür ediyoruz. Süremizin sonuna gelmişiz.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Metehan Demir ve Mustafa Ünal'a da teşekkür ediyoruz. Sayın seyirciler, yeni yılın ilk programı burada sona eriyor. Konuğumuz AK Parti Grup Başkanvekili Mahir Ünal'dı. Gündemdeki konuları değerlendirdik. Son bir hatırlatma, kaçıranlar için gece 00.15'te programın tekrarı var Bugün TV'de. Önümüzdeki programda görüşmek üzere. İyi akşamlar.